Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fon kartonu üzerine Emine ismini çalışacağız. Arkadaşlar Etlik markalı 5 numaralı kalemi kullanacağız. Onun haricinde süslemek için Zik markalı kalem kullanacağız ve bir tükenmez kalem kullanacağız. Hemen yazımıza başlayalım. Büyük bir E harfi alacağım. E harfini biraz daha görsel olması açısından desenli bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle farklı bir süslemeli desen olarak çalışacağız. Ve ortaya E harfinin çizgisini aldık. Onun haricinde bir satır çizgisi alıyorum. Satır çizgisini de aldıktan sonra harflerimi yerleştiriyorum. Ve devam edelim. Bir M harfini yerleştiriyorum. Ve bunda bir tık daha italik bir yazı tarzı yapıyorum arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. İ harfini yerleştirdim. Harflerimin boyları eşit bir şekilde yapıyorum. Ona da dikkat edelim. Ve en son şu E harfinin çevirisini şu aradan doğru bir şekilde almaya dikkat edelim arkadaşlar. Ve alttaki satır çizgisine bir tane daha yapıyorum. Üst kısmından çizgisini çeviriyorum. Daha sonra ise alta dalgalar, desenler çalışarak yazımızı devam ediyoruz. Aralara ince çizgiler ekliyorum. Yazıyı daha böyle estetiklik katsın diye. Daha sonra uç kısımlarında çevirilerini bu şekilde tamamlıyorum. Gelelim diğer kullanacağımız kalemlere. Diğer kalemler ise arkadaşlar Zik markalı kalem demiştik. Zik markalı kalem ile biz bunun aralarına kırmızı desenler vereceğiz. Ve şu uç kısmına şöyle görsel olması açısından sol taraftaki gibi bir tane daha lale ekleyeceğiz. Hemen Mevlana'nın yan tarafına. Ve arkadaşlar bunu yaptıktan sonra da aralara çizgilerimizi eklemeye devam edeceğiz. Dilersek buradaki noktayı boşluk olduğundan dolayı dörtlü yapabiliriz. Daha sonra uç kısımlarına da çeviriler verebilirim. Ve bu şekilde daha farklı bir süsleme yapmış olduk. Arkadaşlar boşluğumuza göre süslemeyi yapıyorum. Eğer boşluğumuz daha geniş olsaydı ben bunu dörtlü değil de daha fazla, mesela dokuzlu üçer tane yapabilirdim. Onun haricinde aynı deseni şuraya da yine yapabiliriz. Buraya da arkadaşlar yaparken yine uç kısımlarının çevirilerini yapıyorum. Ve bu şekilde daha farklı bir desen çalışmış oluyorum burada da. Yine birkaç tane daha nokta yerleştirdikten sonra tekrar Etlik markalı kalemimiz ile bu yazdığımız ismin ara kısımlarına desenlerini veriyorum.
Çizgiler veriyorum. Ve çizgilerini verdikten sonra bunu bu şekilde bıraktıktan sonra arkadaşlar daha sonra tükenmez kalemle ne yapacağız? Tükenmez kalemle hemen onu göstereyim. Tükenmez kalemle arkadaşlar yapacağım çalışmaların yani harflerin arasına perspektif görünsün diye incelikler katacağım. Bunu da yaparken arkadaşlar dikkatli bir şekilde yapıyorum. Kaymaması adına daha rahat bir şekilde yapmak için şöyle araların inceliklerini yavaş yavaş ekliyorum. Dilerseniz siz bunu daha farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Mesela harflerin kenarlarını şöyle tam çevirecek şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bunlarda mesela yaparken çok daha fazla hani uğraşmamak adına veya çok fazla emek vermemek adına aralardaki çizgileri hızlı bir şekilde yapıp tamamlıyorum. Bir de hızlı yapmamın bir nedeni var arkadaşlar. Bunu yaparken yavaş yavaş yaparsanız elinizin kayma olasılığı var. Ben burada hızlı yaparak elimin kaymamasını da aslında sağlamış oluyorum. Ve bakın mesela bu şekilde harfin kenar çizgilerini de çevirmiş oluyorum. Dilerseniz siz buradaki çizgileri daha da arttırabilirsiniz. Ben yine şu altta ve üstteki dalgalara birer tane daha çizgilerini yapalım. Şu aralara da çizgilerini yerleştireyim. Bakın hızlı hızlı yapıyorum çizgilerini. Eğer isterseniz bu alttaki çizgileri de yapabilirsiniz. Veya noktanın da etrafına bir şerit çekebiliriz. Arkadaşlar bunları da bu şekilde tamamlamış olduk. Böylece bir ismin daha sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar yorum kısmına yazmak istediğim isimleri bekliyorum. Oraya gönderin. İnşallah yorumlar üzerinden okuyup bir sonraki videoda onları çalışacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.